Minecraft'ın yeni bölümünden hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Ertuğrul'cum. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Ore Trees moduyla karşınızdayım. Daha fazla bu tarz mod tanıtımı gelmek istiyorsanız mutlaka videoyu aşağıdan beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bu videoya da güzel böyle bir 17-20 like gelirse çok mutlu olurum. Çünkü bu mod Minecraft tarihinin en iyi, en güzel ve en çok sevilen modlarından bir tanesi arkadaşlar. Arkamda da gördüğünüz üzere Ore Trees modu artık Minecraft Pocket Edition'a ve Windows Edition ve artık Bedrock Edition ne diyorsanız o platformların hepsine tekrardan çıktı. Ore Trees en son JavaScript ile çıkmıştı arkadaşlar ve ben bayağı üzülmüştüm. Biliyorsunuz ki artık JavaScript modları Minecraft'ta çalışmıyor çünkü Block Launcher Minecraft Pocket Edition'dan desteğini çekti. Minecraft Microsoft'ta satıldığından beri ne yazık ki böyle bir olaylar yaşandı. Hatta ben o zamanlar yani mod çekemiyordum kanala. İçerik çekemiyordum. Çekemediğim için de bayağı bir düşüşteydim o zamanlar. Ama addon geldi. Kurtardık Allah aşkına. <laughs> Neyse uzatmayalım, moda geçelim. Arkadaşlar Minecraft'taki bütün madenlerin ore'larının saplingleri var elimizde. Gördüğünüz üzere bakın bu bir diamond sapling. Şu emerald, gold, iron, lapis, quartz ve redstone. Gördüğünüz üzere 3, 6, bakayım mı 3, aynen 7 tane saplingimiz var arkadaşlar. Bu 7 tane saplingimiz büyüyor veya siz kendinize kendi kendine büyütebiliyorsunuz. Bone meal'le, yani kemik tozuyla büyütebiliyorsunuz. Ama size tavsiyem kemik tozuyla büyütmeyin. Çünkü bunlar büyümeye başladıktan sonra eğer siz bunları kırmazsanız, toplamazsanız bunlar yapraklarını kendi kendine dökmeye başlıyor hızlı bir şekilde. Bakın şöyle bir göstereyim. Bakın burada mesela videonun başında görürsünüz. Bu ağaç yapraklıydı. Sonra kendi kendine döküldü. Bakın şöyle şunu bir büyüttüm, tamam mı? Başlayacak birazdan kendi kendine şey yapmaya. Ben de o sırada bir time set hemen çekeyim. Bekliyoruz. Birazdan patır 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 yapraklarını dökmeye başlayacak. Dökerse çok sevineceğim. Sanki şu an morse oldum gibi. Neyse ben şuraya bir döneyim, o dökmeye başlayacak. Aa bakın döktü. Gördüğünüz üzere bakın dökmeye başladı. Bak kendi kendine döküyor ve saplingler de düşüyor. Sizi hiç uğraştırmıyor. Ama elinizle kırmanız bence daha iyi. Çünkü dünyanızı falan kastırabilir. Nasıl yapıldığına gelirsek arkadaşlar yapılışları gayet çok basit. Bakın şöyle hemen ben bir game moda bir geçeyim. Size bunu göstereyim. Yapılışlarını. Yapılışları gayet basit. Normalde arkadaşlar bu modun orijinalinde bu maden ağaçlarını kırdığınızda elinize şöyle odunun üstünde den şeklinde bir or gözükür. Yani şu şekilde bir şey gelirdi envanterinizde. Siz bunu fırında ısıtırdınız. Onun içinden çıkmasını beklerdiniz falan filan. Bayağı bir zahmetli moddu ve bayağı iyi bir moddu. Fakat bu modun yapımcısı bu modu biraz basitleştirmiş o bakımdan. Şuradan bir tane aldım. Bir tane de sapling alayım. Sapling. Ver bana bir tane sapling. Tamam. Bir tane de crafting table ver. Minecraft'ı bu arada arkadaşlar dediğim gibi İngilizce oynuyorum. Modlar İngilizce olduğu için zorluk çekiyorum.
Türkçe şeyini de şey yaparken. Şöyle hop aldım bu cobblestone'u. Böyle yerleştirdim. Bu fırın oluyor ya. Buraya bir tane bundan koydum mu hop sana cobblestone sapling'i oldu. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bakın cobblestone sapling'imiz oldu. Bak hop, hatta şunu şöyle bir kıralım. Gördüğünüz üzere bu birazdan patır patır tekrardan yapraklarımı dökmeye başlayacak. Şöyle ben bunları bir büyüteyim, görün siz. Şöyle seri bir şekilde bir büyütelim bu arkadaşları. Bakın bunlar büyüdü. Hemen bir game moda geçelim abi. Game mode 0 alalım kendimizi, size göstereyim. Bu arada arkadaşlar mesela bu redstone'u kırdım ya, bakın redstone düşmedi. İkinciyi kırdım, ikinciden düştü. Üçüncüyü kırdım, üçüncüden düşmüyor. Yani şans eseri. Hepsinden işte maden düşecek diye bir şey yok. O zaman oyun bayağı kolaylaşır. Mesela bakın elması kırıyorum. Hala elmas düşmedi. Kırıyorum. Yok. Bu arada çok küçük bir ağaçmış ya. Elmas bayağı küçük olmuş. Elmastan başka var mı? Var var. Şuradan bir elması göstereyim size. Özellikle diamond arkadaşlar. Diamond çok seri bir şekilde kasılmasın diye bunun bayağı düşme olasılığını düşürmüş adam. Bakın birincide düştü. İkincide düştü. Şanslıyız. Bakın üçüncüde düşmedi. Şöyle hepsini bir kıralım. Envanterde anlaşılır. 5 tane diamond'ımız oldu. Bir tane odundan 2 tane düşüyor. Bir tane düşüyor. Yani fark etmiyor. Bu modun yapımcısının yaptığı bir olasılık kodlaması şekli. Yani o yüzden pek bir fark olmuyor. Dediğim gibi arkadaşlar modun indirme linki açıklama kısmında konuşamadım. Kendinize bakın. Bu arada Modlu Survival duyurusunu vereyim. İkinci bölümü çok yakın bir zamanla gelecek. Şu an bir şehir dışına çıkma olasılığım var. Şehir dışına çıkmadan önce belki bir Modlu Survival'ın ikinci bölümünü çekebilirim veya çekemem bilmiyorum ama geldiğimde mutlaka çekemediysem Mutlu Survival serisine devam edeceğiz. Bu videoya güzel bir like gelirse çok mutlu olurum. Kendinize bakın. Discord sunucusunun linki açıklama kısmında bulunuyor. Her videoda bunu söylüyorum ama orayı bir, yani orada bir böyle bir topluluk oluşturmaya çalışıyorum. Kusura bakmayın o yüzden sizi videonun sonuna böyle rahatsız ettiğim için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.